6 aydır yok suyumuz.
Hiç gelmiyor mu?
Yani şu an Daha bak yok.
Şu an yok.
3.30-4
Sabah 7'de kesildi bu. Suyumuz sabah 7'de kesildi.
Ne zaman geliyor?
Şu an daha yok.
Daha yok. 4'te geliyor.
5 oluyor, 4 oluyor.
Nerede getiriyorsun suyu?
Biz dolduruyoruz bidonlarımızı, hava boşalttıklarımızı kullanıyoruz. Böyle bir daha dolduruyoruz.
Kıbrıs Caddesi'nde akıyor başkanım. İşi gücü bırakıyoruz, oraya gidiyoruz, dolduruyoruz. Geliyoruz. Su 4'te, 5'te ne zaman canı isterse belediyenin o zaman gönderiyor.
Her gün mü kesik?
Her gün.
6 aydır.
6 aydır kesik.
6 ay.
Biz çok mağduruz. Yani sudan çok
Biz sudan çok mağduruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde Uşak Merkez Dikilitaş Mahallesi'ndeki esnaflarımızı ziyaret ettim. Mahalle sakinlerimiz diyor ki 6 aydan beri günde sadece 5 saat su alabiliyoruz. Kıbrıs Caddesi'nin üstüne su gelse altına gelmiyor. Birinci kata çıksa beşinci kata çıkmıyor. Borular patlıyor, Uşak Belediyesi'ne haber veriyoruz. Günlerce, bazen haftalarca gelip yapmıyorlar. Susuzluk canımıza tak etti. Ne doğru dürüst banyo yapabiliyoruz, ne çamaşırlarımızı yıkayabiliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Sayın Ali Karaoba stadyumdan, havaalanından bahsediyor. Bizim derdimiz susuzluk. Ne belediye başkanları ne de milletvekilleri haliniz nedir diye sormuyorlar. Sanki belediye yönetimi bunlarda değilmiş gibi davranıyorlar. Bu beceriksiz yönetimden bıktık, usandık diyor ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Allah hiç kimseye Uşak Milletvekili İsmail Güneş gibi pişkinlik vermesin. 96'dan bu yana yapılan tek baraj var, onu da siz yapmadınız. Önce verdiğin sözleri tut. Gökkaya Barajı'nı, Zep Barajı'nı yap. Yıktığın iki hastaneden hizmet hastanesi olmayan Türkiye'de tek hastane Uşak'ta.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii ki kem söz kişinin kendisine aittir. Ve dolayısıyla da ben sadece Dikilitaş Mahallesi'ndeki vatandaşlarımızın sorunlarını dile getirdim. Demek ki sayın milletvekillerimiz bunları dahi duymak istemiyor. Bize soruyor siz ne yaptınız diye. Biz tabii ki arkadaşlar yaptıklarımızı anlatmaktan asla geri kalmayız. Ve dolayısıyla da biz bir taraftan vatandaşımıza hizmet ediyoruz. Sadece DSİ'de biz AK Parti iktidarlarında Uşak'ımıza tam 10.4 milyar yatırım yapmışız. 18 baraj yapmışız. 15 gölet yapmışız. 49 tane sulama tesisi yapmışız. 113 bin dekar yine arazi sulamıştır. Yine Küçükler Barajı'nın içme suyunda kullanılır. Bunun su aktarımı için Baybuyan Deresi'nden, Darıdere'den yine su getirmeye başladık. Getiriyoruz. Yine Baltalı Göleti'nden yine su verdik. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Ama arkadaşımız da üzerine düşeni yapmadıkları gibi sanki vatandaşı ve bizi suçluyorlar. Bak diğer taraftan başka ne yaptınız diyorsun. Uşak Devlet Hastanesi, Banaz Devlet Hastanesi, Eşme Devlet Hastanesi, Karalı Devlet Hastanesi, Ulubey Devlet Hastanesi, pek çok aile sağlığı merkezi ve 50 tane okul yapmışız arkadaşlar. Uşağımıza 9000 kapasiteli yurt yapmışız. Yine Uşak Arkeoloji Müzesi'ni yapmışız. Uşak Adliye Sarayı'nı yapmışız. Hükümet konakları yapmışız. Emniyet binaları yapmışız. Tapu kadastro binaları yapmışız. Ve Uşak'ımızda Uşak Manisa yolunu, Uşak Afyon yolunu, Uşak Sivaslı yolunu ve devam eden yollarımız var, çevre yollarını. Biz onları hepsini bitireceğiz. Bizim için biz şimdiye kadar Uşak'a ne söz verdiysek şimdiye kadar hepsini yaptık, bunları da yapacağız. Kimse bize bizim sorumluluğumuzu hatırlatmasın. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirsin diyorum. Saygıyla selamlıyorum.